Alsın bir kare.
Yemin ederim Batman'de şey gibi oldum. Ben neydi o Batman'in yaması?
<laughs>
Ya o ne ya? B diye bir şey mi var ya?
Bet var.
Öf.
Türkçe'de var. Bet.
Gerçekten rezalet.
Robin var. Bir de Robin var.
Aynen öyle.
Evet.
Robin falan diyeceğim, ben tamam diyecektim orada. B ne ya? Şuradan atacağım kendime. Tamam hadi.
Zaten çok başarılı ve çok iyi tanıdığınız ofisimizin danışmanı olan
Başarılı deme, çok fazla övme, o kadar deme. Zaten tanıdığınız her şeyi ben tanıdım. Aa, başarılı deme.
Tamam. Bugün yine uzmanlık bölgemizde Bozdağ'dayız. Yine alıyorum. Bugün
Buna ne gerek var ki bunu söyleme. Tamam, bir daha yap aynısını hadi.
Aynen. Öyle de konuyu tamam abi, teşekkür.
şöyle. Tam şöyle biraz da.
Evet, bir parmak. Bence oldu ya.